Of, burası çocuk odası. Değerli bir şey yoktur ki burada.
Seni küçük hırsız, görürsün sen.
Anneciğim! Anneciğim! Aa! Aa, anneciğim! Aa, anneciğim! Nereye geldim ben böyle? Bu da ne? Anneciğim!
Sen de kimsin?
Aa!
Dur, kaçma!
Baba!
Baba! Baba! Baba! Baba!
Ne oluyor çocuklar?
Yavrum ne oldu?
Babacığım eve hırsız girdi. Çok korktum.
Aa!
Balkon kapısından kaçtı.
Tamam evladım, korkmayın, tamam. Tamam.
Makbuş çok korktuk.
Ya babacığım çok korkuyorum. Babacığım çok korkuyorum.
Tamam kızım, korkma.
Baba.
Bizim yaşlarımızda bir çocuktu.
Hı hı.
Çocuk mu?
Allah'ım sen yardım et. Bu yaştaki çocuklar da hırsızlık yapıyor. Ah.
Bir şey almamış ama. Siz hiç merak etmeyin, ben aşağı falan da kontrol edeyim.
Heh. Tamam.
Işığınız açık kalsın isterseniz.
Evet baba.
Korkmayın, bir daha gelmeye cesaret edemez.
Hı hı. Çocuklar, korkarsanız ben de sizinle kalayım.
Yok Makbuş. Nana zaten onu korkutup kaçırdı.
Korkuttu.
Uyandığımızda oyuncaklar havada uçuyordu.
Canım. Nana bizi bez bebek Kamil'le koruyor.
Evet, o yüzden içim çok rahat. Hadi yatın bakalım. Hadi, hadi yavrum. Hadi. Hadi. Korkmayın, tamam mı yavrum? Hadi.
Işık açık kalsın.
Tamam çitlenmeyeyim.
Emre.
Efendim.
Küçücük bir çocuğun hırsızlık yapmasına tuhaf değil mi?
Ya tamam artık düşünme bunları. Sonra korkunç rüyalar görürsün. Hadi yat.
Nanacığım beni koru.
Nerede bu fotoğraf? Burada düşürmüş olmalıyım. Of ya yok işte yok. Acaba nereye koydum ben bu fotoğrafı? Nerede ya nerede?
Yine mi sen?
Sen de nereden çıktın?
Ne arıyorsun burada?
Aa, ya bırak beni, ne yaptın bana? Ya bırak beni!
Baba!
Aa!
Baba yetiş!
Aa!
Baba!
Geldim.
Allah Allah.
Ya bırak!
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen çok oldun seni bacaksız seni.
Baba bak bu işte o çocuk.
Pek de gözü kara bir şey. Aynı gecede iki defa ha?
Şuna bak, kapıyı kilitlemiştim. Demek ki çok profesyonel bir hırsızsın küçük bey.
Bırak beni!
Bu da ne?
Ya ver onu bana, o benim!
Uslu dur bakalım ufaklık.
Yalvarırım ver onu bana, ne olur. O benim.
Ah be evladım, şu hale bak. Hiç mi utanmıyorsun bacak kadar boyunla hırsızlık yapmaya? Anan baban yok mu senin?
Ya nasıl cesaret anlamadım ben.
Kilitli kapıyı açtın ya, pes yani.
Oğlum nerede oturuyorsunuz siz? Konuşsana evladım. E, o zaman derdini polise anlat.
Ama polise mi vereceksin baba?
Başka ne yapacağım? Baksana çocuk konuşmuyor bile. Sorduklarımıza da yanıt vermiyor.
Ne olur amca beni polise vermeyin. Ben bir şey çalmadım.
Hı.
Evet, ilk önce bir şey çalmak için girmiştim. Ama ikincisine düşürdüğüm şeyi almak için geri geldim.
Neymiş o?
Elindeki fotoğraf.
Neden bu kadar önemli bu fotoğraf bir bakalım. Kim bunlar?
Annemle babam.
Bu küçük bebek de sen misin?
Evet.
E neredeler peki?
Bilmiyorum. O fotoğraf benim için çok önemli. Annem ve babamı bulmak için tek umudum o fotoğraf.
Nerede olduklarını biliyor musun?
Evladım sen nerede kalıyorsun? Kimin kimsen yok mu?
Adın ne senin?
Selim.
Selim oğlum. Nerede kalıyorsun sen? Annem baban neredeler?
Babamla annem ben bebekken beni muhterem nineye bırakıp çalışmak için Fransa'ya gitmişler. Elimde tek kalan bu fotoğraf.
Şimdi muhterem ninem bakıyor sana?
Hayır, o ölmüş. Beni de yetiştirme yurduna yerleştirmişler. Ama ben annemi babamı bulabilmek için durmadan yurtlardan kaçıyorum. Şimdi yine kaçtım.
Ve hırsızlık yaparak geçiniyorsun öyle mi?
İlk defa bir eve girdim ben. Çaldığım parayla Fransa'ya gidip annem ve babamı bulacaktım.
Tövbe estağfurullah. Ne hayatlar var görüyor musunuz?
Hı hı.
Bak Selim, Fransa'ya gidip onları bulman imkansız. Orası kocaman bir ülke. Hem elinde sadece bu fotoğraf var. Seni tekrar yurda götüreceğim ve hırsızlık yapmayacaksın, anlaştık?
Yalvarırım beni yurda götürmeyin. Annem ve babamı bulmak zorundayım.
O halde polise başvurmak zorundayım.
Ne olur yalvarırım beni polise teslim etmeyin. Ben hırsız değilim ne olur.
Baba.
Yağmur bir dakika.
Of, ne yapacağımı şaşırdım kaldım.
Bence birkaç gün burada kalsın.
Hı?
Ailesine ulaşmanın yollarını arayalım. Eğer bir şey yapamazsak yurda tekrar geri götürürüz.
Ya iyi de Nana nasıl bulacağız? Elimizde sihirli bir küre var sanki.
Belki de var.
Nana hayal kurma. Elimizde bir bu fotoğraf var. Bir de ailesinin Fransa'da olduğunu biliyoruz. Nasıl buluruz? Nana bir dakika gelir misin? Bak Nana, ailesini bulmamız imkansız. Sonra başımız belaya da girebilir. Sonuçta çocuk devlete ait bir yurtta kalıyormuş. Hem boş yere umuda kapılırsa daha çok üzülür.
Lütfen Hakan, bana birkaç gün ver. Kafamda bir şeyler var.
Peki ama...
Polisi aradınız değil mi? Ne olur beni polise vermeyin.
Sakin ol, sakin ol.
Oğlum gel sakin ol.
Gelenler simgedir, göz gibi.
Tamam polis falan gelmedi merak etme.
Ben bakarım.